Ve daha çok mücadele etmek zorundasınız. Yüzde yüz haklısınız. Niye yok? Kimse yok. Gerek yok. Kısa.
Uh, a pergunta foi basicamente, será que os jogadores saíram ao jogo do Braga pensando que Manchester por defeito ia ganhar a Cluj? Uh, porque olhando as estatísticas realmente uh, aparecem, são, mais, são muito mais inferiores que a média de Galatasaray desta época. Portanto, o, o senhor treinador diz que verificou isso, mas alertou no intervalo para que corrigissem essa situação. E, portanto, estava, a Galatasaray estava a empatar na segunda parte, e, mesmo assim era, era preciso esforçar mais, mas acabaram por conseguir. E, no entanto, nas competições europeias são normais, porque, por exemplo, no caso de Galatasaray com Manchester lá, ele tinha, Galatasaray tinha melhores resultados em termos estatísticos.
Son soru alalım arkadaşlar. Buyurun.
Onların bizi gözüne kestirdiği kesin de bizim <laughs> bakalım kim çıkacak nasip. Evet. Ee, evet evet yani gönlümden geçenleri söylerim. Çok var gönlümden geçen. <laughs> Hmm. Tabii bildiğim kadarıyla Malaga, Schalke, Barcelona, Paris Saint-Germain hepsi filan var. Açıkçası arkadaşlar bu tabii hep sorulur ama e, hayırlı bir kura en doğrusu öyle diyelim. Kısmet ne gelirse yani şu çıksın hiçbir şeyin garantisi yok. İşte bugün en güzel örnek. E, muhakkak içimizde <laughs> var bir iki tane kafamızda. E, o dediğim gibi hayırlı bir kura olsun. Birinci Muslera için Muslera'ya teşekkür ediyorum. Önemli bir fedakarlık gösterdi. Ee, sağlık heyetimize teşekkürler. Bu kısa zamanda e, dün kendisiyle konuştum ben sahada. İlk defa konuştum. Siz de tribündeydiniz. Oynayabilecek misin diye, oynayacağım dedi. Bir takımımıza da tembih ettik. Sol tarafına diye devamlı geri pasını verin diye. Zaman, çoğu zaman da elinle sok diye ama o imkanı az buldu.
E, oynaması gerekiyordu bir bütünlük adına. O bir kalecilerimize tabii ki güveniyoruz. Ufuk'a da, Eray'a da. Nitekim Sivas'ta Ufuk koruyacak kaleyi. Nasipse e, gönderdik Muslera'yı ki o bir maçlara rizikoya girmeyelim diye Melo'yla beraber geri döndüler uçakla. Ama e, yaptığımız beraber toplantıda sağlık heyetimiz Taffarel, kaleci antrenörümüz ve biz teknik heyet ve de Muslera oynamasına karar verdik dün. Moral açısından önemliydi. Ona da teşekkür ederim. Önemli bir takım da onu kompanse etti. O da çok önemlidir. Çok şükür bugün burada karşınızda şu vaziyetteyiz. Hepinize de emeklerinizden dolayı teşekkür ediyorum. Bir, burada kalan arkadaşlarımız için yarın antrenmanı açıyoruz. Hep beraber olacağız. Efendim? Yarın sabah on bir. on iki on bir çünkü sahaya alacağız. Ee, sonra da hep beraber uçakla Cuma günü de beraber gideceğiz yine. Bunu da söylemiş olayım. Hepinize iyi akşamlar. Teşekkürler.
Portanto, por último, a pergunta era, por causa da lesão do, do guarda-redes Muslera, foi uma decisão última hora, juntamente com os técnicos, fisioterapistas e treinador Taffarel, decidiram por, por colocá-lo.